Odyometri, işitmenin ölçülmesini ve işitmenin fonksiyonlarını değerlendirdiğimiz bir testtir. E, biz bu testte çocuk, bebek ve yetişkin olmak üzere üçe ayırt ederiz ve üç farklı test yaparız. Yeni doğan bebeklerde A B R testi yaparız. E, çocuklarda çocuk odyometrisi dediğimiz bir testimiz vardır. Yetişkinde saf ses odyometri testi yaparız. Yine kendi içinde alanları vardır bu testlerin. İşte konuşma odyometrisi, e, işitme cihazı önereceğimiz hastalara daha çok onları yaparız. Onun dışında iç kulak kaynaklı e, hastalıklara sebebiyet olacak testleri de bu işitme testlerinde belirleriz ve ona göre denge testi dediğimiz bir teste sokarız. Genelde bu test sonucunda e, vertigo dediğimiz hastalığın tanı ve tedavisini yapmış oluruz. Kulak burun boğaz e, hekimimizle birlikte test sonucumuzu, testimizin içeriklerini buna göre belirleriz. Hangi e, manevralar yapılacak, hangi testler yapılacak bunu belirleriz. Odyometri farklı tonlardaki sinyal seslerini ince ve kalın olarak e, ses şiddetlerini belirleriz ve buna göre test sonucunu oluştururuz. Hastaya en doğal sesleri gönderiyoruz işitme testinde, en saf, en doğal sesleri gönderiyoruz. İşitme testinin amacı sadece duymak değildir. Özellikle bebeklik döneminde yapılan A B R testlerinde birçok hastalık tanı ve tedavisi ortaya çıkar. Otizm, Down sendromu, bu tarz hastalıkların, evet Down sendromu e, görsel olarak fark edilebiliyor ama otizm veya farklı birçok hastalık bu testlerde de belli olabiliyor. Onun dışında çocuklukta sonradan gelişebilecek bir hastalıkta işte bebek, çocuk e, orta kulak enfeksiyonu geçiriyor, duyu kaybı veya çocuk e, basınçlı bir ortamda deniz havuza giriyor, kulak zarı yırtıklı, delikli, perforasyonu yaşıyor. E, aile ihmalinden dolayı e, ileriki dönemlerde kalıcı bir işitme kaybı yaşayabiliyorlar. E, yetişkinlerde ani işitme kaybı çok fazla gözükür. Bunun tedavisi için çok önemlidir işitme testinin tedavisi. Çünkü ilk bir hafta içinde başvururlarsa e, tedavileri ilerler. Ama geç on günü geçtikten sonra tedavilerimiz yarım kalabilir. Yetişkinlerde onun dışında iç kulak kaynaklı hastalıkların birçok tedavisi, tanısı bu işitme testlerinde belirlenir. İşte en çok bilineni vertigo, Meniere veya farklı hastalıklar gibi birçok hastalığı belirleriz.